Hafta sonunu aileleriyle birlikte geçirmek isteyen Elazığlı vatandaşlar havanın da güzel olmasıyla birlikte soluğu piknik alanlarında aldı.
Bir hafta önce herhalde burada da bayağı bir sıcaklık varmış da. Ama şu an gerçekten tam sonbahar havası gibi. Tabii ama Ağustos'tayız.
Elazığlılar haftanın son gününde oyun oynayıp serin havanın keyfini çıkardı.
Günlerdir hatta aylardır sıcak havalardan bunalan vatandaşlar hem hafta sonu hem de güzel havanın tadını çıkarmak için Harput'a akın etti. Diyeceksiniz efendim.
Valla zaten kimse bu güneşli havada yağmuru beklemiyordu, böyle kapalı bir havayı. Yani Ağustos'ta böyle bir havayı insanlar beklemiyordu. Herhalde Allah'ın bir lütfudur yani, bu orman yangınlarından sonra da insanlar herhalde biraz daha fazla dua ettiler. Gerçi daha önceki senelerde bu tür mevsimlerde bu kadar yağıyor muydu bilmiyorum. Yani Elazığ'a pek fazla bu sene yağmadı zaten. Yani güzel bir 2-3 gündür kapalıydı zaten. Bugün de biraz yağmur yağmaya başladı.
Vallahi işte bir tarihi yerler gezelim dedik. Ondan sonra bir de böyle bir serinliği görünce kendimizi direkt Harput'a attık. İşte çok güzel gerçekten de buralar. İşte tabii İstanbul'dan geldim ben de buraya. İstanbul'da aşırı derecede hem nem var hem sıcaklık var. Buraya geldik, ne ter var ne bir şey var. 10 numara yer yani. Yani herkesin gelmesini tavsiye ederim açıkçası.
Burada parkta oyun oynuyoruz. Ya burada ya kaleye gidip geziyoruz. Ya birçok yerler var. Oraları geziyoruz. Cam teraslara gittik. Ya biraz korkunçtu ama.
Haftanın stresini atmak isteyenler piknik alanlarını doldurdu. Kimi salıncakta sallandı, kimi mangal keyfi yaptı.
Ya valla memleket zaten sıcak yanıyor. Evde durulmuyor. Sıcaklardan dolayı kaçtık, buraya geldik. Serinlemek amaçlı. Bayağı da güzel şimdi, hava serin. Öyle güzel gidiyor valla.
Neler yaptınız peki abi?
Oturuyoruz, piknik yapıyoruz. Valla Harput kaleye falan çıktık. Öyle
Kalabalık mı bugün Harput?
Maşallah sanki bugün bir de kalabalık ya.
Evet, bunalmıştık. Geldik işte kahvaltı yapmaya Harput'ta. Çok güzel bir hava vardı. Çok mutlu olduk. Ailemizle beraber geldik. Öyle çay içiyoruz şu anda.
Pikniğe gelip yağmurun aniden yağmasına hazırlıksız yakalanan vatandaşlar bir yandan ıslanmadan evinin yolunu tutarken diğer yandan yağmura rağmen piknik yapmaya devam eden vatandaşlar da vardı.
Hafif bir yağmur da siteledi. Daha güzel oldu, daha hoş oldu. Serin oldu, daha da serinledi yani.
Havalar çok güzeldi, sıcaktı ve İstanbul'dan gezmeye geldim. Ablamın yanına 3-4 gündür buradayım. Tabii ki İstanbul'a göre burası daha iyi. Orada çok nem oranı var. Çok terletiyor, bunaltıyor. Burası daha iyi bence.
Peki neler yaptınız efendim burada?
Geziyoruz, piknik yapıyoruz, geziyoruz, dolaşıyoruz.